Evet, devam edelim. Şimdi bu iki tane pense arasındaki farkı da ben size söyleyeyim. Ee, şu arkadaşlar segmanı dışarı doğru genişletmek için kullanılıyor. Yani şu iki tane ince pim segmanın deliğinin içine takılıyor ve dışarı doğru açıyoruz. Bunda ise birleştirmek için kullanılıyor. Yani ayrı bir diyelim ki parça var. Bunları böyle sıkıp birleştiriyoruz bununla. Bunda ise şöyle yuvarlak bir parçayı içine takıyoruz deliğinin. Şöyle dışarı doğru açmak için kullanılıyor. İkisinin kullanım amacı birbirinden farklı. Az önce bu anahtarla devam ediyorduk. Bakın burada da on üç yazıyor. Az önce konuştuğumuz bu aslında on üç milimetre demektir. Şuradaki ağız aralığı. Bu yedi. Arkadaşlar bu yıldız tornavidamız. Size şöyle elimle göstereyim. Yıldız tornavidamız şöyle. Dörtgen şekli diyebiliriz. Yine değişik çaplarda yıldız tornavida. Düz ağızlı tornavidamız. Bakın şöyle. Bu arkadaşlar şurada bir başka bir lokma setini bağlamak için kullanılıyor. Bu az önce gösterdiğim şu yarım parmakta bir bölü iki inçti. Bu ise bir bölü dört inç. Hani aradaki farkı da görün. Şuradaki karenin genişliği aslında. Bunlar da inç kullanılıyor. Bu arkadaşlar lokma setimizin uzun ara kolu. Şöyle kullanılıyor. Bakın burada bir e, bilyalı kilit bölüm var. Bunun içine de küçük küçük böyle o kilidin, daha sonra şu bilyenin geçeceği yerler var. Sert bir şekilde bastırmanız gerekiyor. Bu bizim cırcır lokmamız. Bazılarının arkasında böyle düğmeler var. Ona basarak çıkarıyorsunuz. Bizimki öyle değil. Şöyle kullanılıyor. Şöyle yönünü belirliyorsunuz. Bakın burada ok işareti de var zaten. Şöyle değiştiriyorsunuz yönünü. Şu sesi şu anda boşta, şu anda çeviriyor. Bakın boşta çeviriyor. Bu uzun arakol, bu kısa arakol. Bu az önceki lokma setimizin küçük olan versiyonu. Bu yarım parmak, bu çeyrek parmak. Şöyle. Şuradaki yani parmak dediğimiz şu genişlik. Bunun için aynı burası geçerli. Bu arkadaşlar küçük lokmamızın uzun ara kolu. Şöyle. Yine aynı mantık, aynı şekilde çalışıyor. Mesela bu küçük yine çeyrek parmak. Bakın şöyle kullanılıyor. Şu şekilde. Buradaki anahtarlar tabii ki yedinin daha altında. Bakın bu altı milimetre. Yine altıgen başlı. Pardon, bu yıldız başlıymış. Şurada da var. Bakın.
Aynı şekilde. Şu arkadaşlar bizim torkmetremiz. Bu torkmetre e, bazen biz civataları, vidaları, özellikle civataları diyelim. Mesela bujon anahtarı, bujon somunu falan çok ciddi bir şekilde istenilen değerde sıkmak isteriz. Daha fazla sıkmak istemeyiz. Şu arkadaşlar, şurada bir bunun skalası var. altı libre fit, üstü newtonmetre. Buradan çevirerek şöyle torkumuzu ayarlıyoruz. Örnek veriyorum, yüz newtonmetre ile sıkmak istiyorsak yüze getiriyoruz şu şekilde. Daha sonra buraya uygun anahtar setini bağlıyoruz. Bakın şöyle sıkıyoruz. Bu normalde birazdan göstereyim. Çıt çıt yaptığı an bırakıyoruz. Bunu yönünü değiştirmek içinse şöyle kullanıyoruz. Sökmek istersek. Bu da bizim torkmetremiz. Değişik farklı özelliklerde torkmetre var. Ee, yani aşağı doğru skalası farklı olan, ayarı farklı olan, sesli ve ışıklı olan torkmetreler farklı farklıdır. Onu da belirtelim. Arkadaşlar bu ise bizim şöyle bir mafsalımız. Bazen biz e, civatayı, vidayı ya da somunu rahatlıkla böyle elimizin ulaşamayacağı yerde olmuyor. Ya da anahtar böyle dik bir şekilde girmediği zaman bunları kullanıyoruz. Şöyle bu mafsal sayesinde dar alanlarda bize çalışma imkanı veriyor. Bunlarla çalışırken mutlaka takımların temiz olması lazım. Yerine tekrar geri bırakılması lazım. Şu arkadaşlar bizim T kolumuz. Biz bazen cırcırı zorlamak istemeyiz ve cırcırdan daha uzun görüldüğü gibi. Bu T kolumuzla da arkadaşlar daha fazla kuvvet uygulayabiliriz. Daha fazla kuvvet uygulamak istediğimiz zaman ya da sökmek istediğimiz zaman bunu kullanıyoruz. Burada bir tane ayrı bir adaptörümüz var. Az önce konuşmuştuk aslında, ben size bunu söylemiştim. Bakın bu e, yarım parmağı çeyrek parmağa çeviren adaptör. Mesela burası yarım parmak. Bunu buraya takıyoruz. Daha sonra buraya da, ama olmadı. üç bölü dörde çeviriyor. Bunu düzeltelim. Yarım parmağı üç bölü dörde çeviren bir adaptör arkadaşlar. Mesela şu şekilde kullanılıyor. Bunu yerine bıraktık. Şuradan devam edelim arkadaşlar. Ee, çalışırken biz e, plastik ya da kauçuk tokmak da kullanabiliriz. Özellikle e, plastik parçaları kullanmak için. O zaman da bunu kullanıyoruz. Bunun kauçuk olan versiyonu da var. Ee, çekiç de kullanabiliyoruz. Bu çekiçin de sap bölümü bizim için çok önemli. Elimize iyi oturması lazım. Sapın mutlaka sağlam olması gerekir. Bakın burada da sapı vururken çalışmaması gerekir. Bizim öğrencilerimizin de bizlerin de başına geliyor. Ee, çok kuvvetli salladığımız zaman çekici bu sap yerinden çıkabiliyor arkadaşlar. Yerinden çıkınca da çok ciddi iş kazaları oluyor. O yüzden de burada güzel bir örnek var. Bakın sapın ne kadar sağlam olduğunu görebiliyorsunuz, ergonomisini.
Arkadaşlar burada anahtar setlerimiz var. Bu cırcır anahtar seti şu şekilde. Ee, burası yıldıza uygun görüldüğü gibi. Burası da açık ağza uygun. sekiz. Ama bunun mesela sekiz dokuz değil. Burası da sekiz. Bunun güzel tarafı şu şekilde açılı bir şekilde çalışabiliyor. Bakın burada bir tane pim var. Ben bu pime basıyorum. Bu pime basarak yönünü değiştirebiliyorum. Gerçekten kullanması çok pratik, çok zevkli. Ve burası cırcır özelliği var. Az önce gösterdiğim gibi bakın. Görüyor musunuz? Bu cırcır özelliği sayesinde açılı olarak çok güzel çalışabiliyor. Bunu kullanırken çok dikkat etmek lazım. Bu pime özellikle bakın zaten çok hassas bir parça bunlar. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Zarar görmemesi lazım. Bunlar gerçekten çok pahalı ve özel takımlar. Bunlar her tamirhanede, her yerde olması gerekiyor. Burada açık ağız anahtar setimiz var. Bu açık ağız anahtarda arkadaşlar sekiz dokuz gibi mutlaka tamirhanelerde e, teknisyenlerin bunlar en önemli şey. Biliyorsunuz ne diyor? E, el işler alet övünür. Öyleydi galiba yanlış hatırlamıyorsam. Yani önemli olan aletlerinizin, el aletlerinizin temiz olması, sağlıklı olması. Bakın on sekiz anahtar. Burası yıldıza uygun. Burası açık ağız. Yine on beş, on üç. Bu arkadaşlar yıldız yıldız. Ee, yani iki tarafı da aynı şekilde. Bakın sekiz dokuz bu da. Burası da yıldız, burası da yıldız. Bu ise bir tarafı yıldız, bir tarafı açık ağız. Bu iki tarafı açık ağız anahtarlardı. Az önce bunu size göstermiştim. Özellikle biz e, tamirciler ya da mekanikerler olarak lastiklere bol bol hava basmamız gerekiyor. Lastiklere hava basmak için kullandığımız el aleti. Buradan basınçlı havayı veriyoruz. Buna bastığımız zaman arkadaşlar havayı ölçüyor. Ama bunu böyle basıp bırakmamız lazım. Yani sürekli basmayacağız. Basınca hava içeri dolduruyor. Bırakınca içerideki basıncı gösteriyor. Az önce bunun içerisindeki skaladan da bahsetmiştim. Ee, küçük bir bilgilendirme daha yapayım. Genellikle benzin istasyonlarında falan çoğu bozuk oluyor. Bu mandallarında sağlam olması lazım ki tam olarak subaba otursun. Burada arkadaşlar bir bijon setimiz var. Görüldüğü gibi dışı plastik kaplı. Özellikle alüminyum alaşımlı e, jantları sökerken bu bijon setinin kullanılması gerekir ki jantın kenarına zarar vermemek için. Ama maalesef bunu da pek kullanan görmüyorum ben dışarıda. Görüldüğü gibi bu yirmi bir milimetre özel dışı sert plastikle kaplanmış bir bijon seti. Burada arkadaşlar değişik özelliklerde spreylerimiz var. İşte çok amaçlı bakım spreyi, ondan sonra temizleme spreyi, sonra yağlama spreyi, kontak spreyi gibi farklı farklı soğutma spreyi, pas sökücü. Özellikle bakın pas yerleri sökmek için kullanılıyor. Bir tane lehimimiz var. Bir tane arkadaşlar hidrolik Yağın içerisindeki su miktarını ölçmek için, nem miktarını ölçmek için ölçü aletimiz var. O da bu. Bunu yağın içerisinde daldırıyoruz. Şuradaki propları, bu propları yağın içine daldırdığımız zaman buradan açma kapama var. Eğer şu iki tanesi kırmızıdaysa ya da turuncuya dönerse lambalar, yağın içerisinde fazla su var demektir, nem var demektir. Dolayısıyla da o hidroliğin değiştirilmesi lazım. Bu da özellikle mutlaka kullanılması gereken, fren hidroliğinin kontrolünde kullanılması gereken bir alettir. Bu da yine aynı şekilde. Şöyle kapatalım. Ee, bir tane teflon bandımız var. Bu masada tanıtmadığım bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Arkadaşlar burada birkaç tane ölçü aleti getirdik. Bizim en çok kullandığımız ölçü aletinden bahsedelim. Kumpasımız. Kumpasımız şöyle tutuluyor. Ve herhangi bir civatanın ya da herhangi bir kalınlığını ölçmek için kullanılır. Mesela şunu göstereyim. İşte şuradaki parçanın kalınlığını ölçmek için kullanıyoruz. Bu yüzde beş milimetre hassasiyetinde yaklaşık olarak şu anda bunun kalınlığı sekiz nokta elli beş milimetre imiş. Şurada bir ayar yeri var. üç amaçlı kullanılıyor kumpas. Derinlik ölçmek için kılıç kısmı kullanılıyor. İç çap ölçmek için çene kısmı kullanılıyor. Şurası. Ve herhangi bir şeyin kalınlığını ölçmek için de şu ön çene kullanılıyor. Bizim olmazsa olmazımız, vazgeçilmezimiz. Bunun tabi dijital olan versiyonu da var. O da bu. Dijital olan da işler çok daha kolay. Fakat pil olması gerekiyor. Şu anda da bizimkinin pili bitmiş. Şurada pili var. Pili değiştirirseniz kullanılacak. Bu da bu. Arkadaşlar bir tane aküdeki elektrolitin yoğunluğunu ölçmek için bir hidrometremiz var. Bu da elektriksel değil, kimyasal olarak yoğunluğu ölçüyor. İçerisinde olan asidin yüksekliğine göre eğer yeşilde olursa iyi, beyazda olursa nötr, kırmızı olursa az şarjlı demektir. Artık çok da kullanılmıyor ama biz de yine size göstermiş olalım. Bir tane arkadaşlar elektronik olarak akünün testini, kapasitesini ölçen cihazımız var. Bunda herhangi bir güç kaynağına ihtiyaç yok. Aküye bağladığınız zaman kendisi enerjisini aküden alıyor ve akünün voltajını, akımını, kapasitesini bize gösteriyor. Bu da yine olmazsa olmaz. Ölçü aletlerimiz var arkadaşlar, değişik. Ee, şu şekilde gösterelim size. Ee, yine bir elektromekanikçinin, bir mekanikçinin olmazsa olmazı. Fakat e, ustalarımız daha çok bu tür ele, yani elektronik aletler yerine düz kontrol kalemi ile çalışıyorlar. Bir tane mikrometremiz var. Bu mikrometrede arkadaşlar şurada bir kilitleme bölümü var.
Burada bir kilitleme bölümü var. Bu kilitleme bölümüyle arkadaşlar çok daha hassas bir şekilde kumpasa göre çok daha hassas bir şekilde e, şeyin bir herhangi bir parçanın kalınlığını ölçebiliyoruz. Mesela şöyle kullanılıyor. Tutma şekli de bu şekildedir. Bu mikrometre yirmi beş milimetre ile elli milimetre arasındaki kalınlıkları ölçmek için kullanılır. Ee, bir tane arkadaşlar burada az önce bahsetmiştim ama araçlarla bizim aramızda yalıtım sağlamamız gerekiyor bazen. Yani biz çalışırken elimiz ayağımız kirli olabilir, ellerimiz kirli olabilir. Bu yüzden de müşterinin aracının mutlaka direksiyonunu, ondan sonra gövdesini, e, oturduğumuz koltuğu yalıtım yapmamız lazım ki müşterinin aracı zarar görmesin. Arkadaşlar bir tane seyyar lambamız var ve tabii ki olmazsa olmaz bizim mesleğimizin en büyük göstergesi bir tane de krikomuz var. Bu krikoyu da arkadaşlar şu şekilde şuradan sapından değiş çeviriyoruz ve sapından çevirdikten sonra da yukarı doğru kaldırıyor. Eğer yani içindeki basıncı boşaltmak istersek de o zaman da şöyle çeviriyoruz. Burada bir tane tutma kolu var. Bu tutma kolu da bizim elimiz zarar görmesin diye. Şöyle sıktım. Tabii ki değişik farklı farklı özelliklerde krikolar da vardır ama bizim kullandığımız kriko böyle. Onu da basınçta bırakmamak lazım. Çünkü içindeki silindir kaçırabilir. Dolayısıyla aşırı şekilde aracın altına bırakmıyoruz. Bir tane arkadaşlar burada gösterdiğimiz çatal liftimiz var. Bu çatal lifte de bu biraz daha dört tonluk, işte üç tonlukları var, beş tonlukları var. Bunun değişik versiyonları var. Onları da size göstereceğiz. Bir mekanik atölyesinde, elektromekanik atölyesinde olması gerekenler kısaca bunlar. Bunların haricinde başka takımlar da var, başka el aletleri de var, başka makine, başka araçlar da var. Ama onları size çok fazla, daha fazla bu videoyu uzatmamak için göstermiyoruz. Eğer varsa soracağınız herhangi bir şey onları da gösterebiliriz. Arkadaşlar bu videonun ikinci bölümünde bir elektrikli araçlar atölyesini tanıtacağız size. Üçüncü bölümde bir boya atölyesini tanıtacağız. Nasıl olması gerektiğini. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.